Sayın Başkan, teşekkür ederim ama sizden bir ricam var. Lütfen hizmetlileri görevlendirir misiniz? Biraz önce burada konuşan konuşmacının salyaları ve tükürükleri burayı pisletmiş bu kürsüyü. Lütfen. Yalan söylemiyorum, burada tükürükleri burada var. Önce kendi tükürüklerini temizleyeceksin. Ondan sonra konuşacaksın. Bak, ellerimi buraya değdirmeden konuşuyorum. Bundan sonra dikkatli konuşacaksın. Burayı kirletmeyeceksin. 2 gündür, 3 gündür başbakan konuşuyor diye kendinize siyaset yapma olanağı buldunuz. Acıyorum size. Alkışlayın arkadaşlar. Siyaset yapma olanağı buldular. Bir şey buldular. Alkışlayın arkadaşlar. Düştüğünüz acizlikten utanın. Siyaset üretememenizden utanın. Şu kadarcık aklınız varsa gidip o Gezi Parkı'ndaki gencecik fidanlardan akıl alın.
Sayın Bahçekapılı, lütfen, lütfen Sayın Bahçekapılı.
Küfretmeyin. Doğru düzgün konuşun. Küfretmeye gelirse, bakın ellerimi koyamıyorum hala. Salyalar var burada. Eğer küfretme gerekirse biz onu da yapmasını biliriz. Sabah başbakan söyledi. O ağızla da konuşmasını biliriz. Ama biz sizin seviyenize inmeyeceğiz. Siz operayı bilen, sanatı bilen, tiyatroyu bilen, her türlü müziği dinleyen insanlarsınız. Biz cahiliz, özür dileriz. Biz yobazız, özür dileriz. Ama sandıkta çıkan halkın temsilcileriyiz. Bunu da unutmayın. Teşekkür ederim.